Aa, Nazmiye teyze geliyor. Nazmiye teyze. Efendim kızım. Nasılsın, iyi misin? İyiyim Nazmiye teyze. Son havadisleri duydun mu? Acaba hangilerinden bahsediyorsun? Mirket'inkilerden mi? Yoksa diğer mahalleliden mi? Evet evet. Mirket'inkilerden. Yeni bir robot icat etmiş. Ama öyle bir robotmuş ki her komutunu yerine getiriyormuş. Düşünsene Nazmiye abla. Bize de öyle bir robot olsa, her işimizi yapsa, oho, ne kadar rahat ederdik. Kızlar ne kaynatıyorsunuz bakayım? Ayol sizinle böyle sokakta sohbet etmek ne güzel oluyor ha. Her türlü haberleri alıyorum. Ayakta gazete gibisiniz. Neymiş bakalım son haberler? Mirket evladım robot icat etmiş. Ne? Robot mu? İnanmıyorum. Gerçi bugüne kadar çok robot icat edilmişti ama acaba onlardan mı yoksa farklı mı? Yok evladım. İçinde resmen yapay zeka varmış. Mirket'in bir dediğini iki etmiyormuş. Ay, biz de laboratuvara mı gitsek acaba? Çok merak ettim. Yakışık almaz ki ya. Ne diyeceğiz? Robotu merak ettik. Görmeye mi geldik diyeceğiz. Koskoca bilim hayvanı sonuçta. Herkes öyle meraktan gitse adam çalışamaz. Ama iyi de ben çok merak ettim. Neyse kızlar, biraz sabırlı olun. Yakında nasıl olsa tanıtımına çıkar. Hadi ben geç kalıyorum. Torun geldi, evde bekliyor. Söz verdim ona. Sana sıcak ekmek getireceğim dedim. Hoşça kalın. Sen ne tarafa gidiyorsun Şermin? Markete çıkacağım. Ben de Nazmiye teyze gibi çocuklara söz verdim. Çikolata alacağım. E iyi madem. Hadi gel, yolda giderken de konuşuruz. Bu seferki hiç diğerlerine benzemiyor. Gayet başarılı gözüküyor. Acaba ismini ne koysam? Ya da anket yapıp herhangi bir mahalle sakininin seçtiği ismimi koysam? Neyse ya, şimdilik mavi robot diyeyim en iyisi. Nasıl olsa üzerlerinde maviler var. Ay, şimdi bir sıcacık kahve olsa da içsem. Mavi robot, orta şekerli bir tane kahve istiyorum. Hemen geliyor efendim. Ay bu ne kadar güzel bir şeymiş böyle ya. Niye bugüne kadar icat etmemişim? Mirket, robot icat ettiğini söylüyorlar. Doğru mu? Niye benden sakladın? Hani her şeyini anlatırdın. Niye ben mahalleliden duyuyorum acaba? Bak hala susuyor. Cevap ver çabuk. Feride bir dakika, sakin ol biraz. Bu seferki çok gizli bir çalışmaydı. Özür dilerim. Senden bile saklamam gerekiyordu. Niyeymiş o? Çünkü sen 1000 tane soru soracaktın Feride. Benim de kafamın karışmaması gerekiyordu. Salim kafayla sadece kendim düşünerek yaptım. Tabii profesörden biraz yardım aldım. Seni onunla tanıştırayım mı, ne dersin? Bir zahmet Mirket ya. Mavi robot, çabuk buraya gel. İsmini Mavi Robot mu koydun? Neden? Niçin? Niye? Kadriye tamam, gelince onu da anlarsın.
Buyurun efendim. Feride yapay zeka ile çalışıyor. Yani her dediğime cevap verebiliyor. Mavi robot bak, tanıştırayım. Bu eşim Feride. Memnun oldum efendim. Bir dakika, kahve taşmak üzere. Kahve mi? Sana kahve mi yapıyor şimdi? Aynen öyle Feride. Ama bir dakika ya, haksızlık bu. Benim evde o kadar çok işim varken o sana burada kahve pişiriyor. Lütfen bana verir misin? Benim olsun o. Hayır Feride. Laboratuvarda çok işim var. Asistan da bulamadım. Üzgünüm. Üf Mirket üf. Ne diyeyim sana yani? Kolay gelsin. Bir tane daha icat edeyim diyeceğim ama onun yapılması bile 6 ay sürüyor. Mirket. Efendim Remzi ve Necati ikilisi. Yeni robotun hayırlı uğurlu olsun. Aa, söylentiler ne çabuk yayıldı ya. Allah Allah. Beni kime söyledim acaba? Hiç hatırlamıyorum. Kimseye söylememişsin. Ama çocuklar camdan görmüşler. Onlar da annelerine babalarına söylemişler. Böylece bütün mahalleli biliyor yani. Derler ya çocuktan al haberi diye. Bir dakika bir dakika. Bana kahve getiriyordu. Çağırayım da gelsin tanışın o zaman. Mavi robot. Bak gördün mü Necati? İsmi de Mavi Robotmuş. Pek güzel pek güzel. Ama efendim olmuyor böyle. Hem kahve yap diyorsunuz hem de ikide bir de çağırıyorsunuz. Kahve taştı, ocak mahvoldu. Mirket, inanmıyorum. Bu robot kendi başına düşünüp kendi başına mı karar veriyor? Yapay zeka ile çalışıyor çünkü Necati. Yazılımını çok zor yaptım. Merhaba mavi robot. Ben Necati, Morfin Necati derler bana. Nasılsın, iyi misin? İyiyim efendim. Teşekkür ederim. Sizinle tanıştığıma memnun oldum. Sizi bir masaya çevirmemi ister misiniz? Masaya mı? Mirket ne diyor bu robot böyle? Ay çok çağırdım gönderdim falan ya. Devreleri karıştı herhalde. Yok mavi robot yok. Ben sana öyle bir komut vermedim. Ama benim canım çok sıkıldı. Yapmak istiyorum. Bakın şimdi ne kadar eğleneceğiz. İnanmıyorum robot. Sen ne yaptın böyle? Necati iyi misin? İyiyim Mirket ama kendimi dört ayaklı, hortumlu bir masa olarak hissediyorum. Necati arkadaşım, Mirket ne yapacağız şimdi? Arkadaşınla beraber seyahate çıkmaya ne dersin Remzi? Aa, ama Mirket benim adımı nereden biliyor? Sensörleri çok kuvvetli Remzi. Herhalde mutfaktan duydu. Peki şimdi ne demek istiyor? Seni de bir tişörte çevirmeme ne dersin? Mirket hayır hayır olmaz yapma. Eyvah! Yapay zekalı robotum iyice çığırından çıkmaya başladı. Sana komut veriyorum. Çabuk mutfağa geri dön. Hayır ya, bu iş çok eğlenceliymiş. Acaba seni neye çevirsem? Düşünüyorum, düşünüyorum. Düşünürken hayvanlar havalara bakıyor. Aa, güzel bir avize olmaya ne dersin? Hayır.
İnanmıyorum. Remzi, durumlar kötüye gidiyor. Ne yapsak acaba? Bir dakika, bir dakika. En iyisi kendi hologramımı çağırayım. Ondan yardım isteyeyim. Ama Mirket, senin hologramın şu anki haline göre gelmeyecek mi? Geçmişten yüklediğim programla belki bize yardımcı olur. Mirket, bir şeyler yap Mirket. Ayakta durmaktan bacaklarım ağrıdı. Sen ne değişik konuşuyorsun öyle. Dört ayaklı mor masa. Biraz da radyatör olmak ister misin? İçin ısınır için. Radyatör mü? Necati? Çok da yakıştı maşallah. Mirket ya, bu her şeyi aynı hayvanlar gibi konuşabiliyor. Yok ya Necati, ben seni böyle de beğenmedim. En iyisi sen güzel bir eve dönüş. Mirket yeter, çok yoruldum, kurtar beni Mirket. Mirket, elini çabuk tutsan iyi olacak. Yoksa her eşyayı olup olup duracağız. Tamam çocuklar, sesinizi çıkarmayın. Hologram Mirket. Aa, bugünkü Mirket halime bak. Ne oldu size böyle? Hemen robotun arkadan düğmesine bas. Çabuk ol ama. Anladım avize Mirket, anladım. Ama bir dakika ya. Ben bir ışığım. Işık nasıl düğme kapatır ki? Buldum buldum. Uzaktan kumandayla tabii ki de. Bana bir şeyler oluyor. Sanki devrelerim yanıyor. Mirket, Remzi, Necati. İşte bu kadar. Mirket, başardım, gördün mü? 6 ay uğraşıp robot yaptım. O da hepimizi bir şeylere çevirdi. Benim görevim bittiyse hoşça kalın. Mirket, robot kapandı ama biz böyle kaldık. Ne olacak şimdi? Çocuklar, robot kapandığına göre bir iki saate normale döneriz herhalde. Ama Mirket ya, benim doktor randevum vardı. Üzgünüm Remzi. Tekrar randevu alman gerekecek. Bir de beni düşün. Bu robotu yapmak için tam 6 ay uğraşmıştım. Acaba Feride'nin ahı mı tuttu?